Merhaba arkadaşlar, yirmi iki Şubat Perşembe iddaa tahminleri, banko, iddaa analizleri ve iddaa yorumları, futbol ve bahis tahminleriyle sizlerleyim. Video sonundaki kanallarımdan kasa taktikleri, iddaa kuponu için farklı oran maç ekleyebilir, spor toto tahminleri için kanalımızı canlı ziyaret edebilirsiniz. Saat yirmi iki Avrupa Ligi Marsilya Shakhtar Donetsk maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Marsilya oynadığı en son karşılaşmada Shakhtar Donetsk'te iki iki, Metz'le bir bir berabere kalıp Lyon'a bir sıfır yenilmişti. Monaco ile iki iki berabere kalmış, Rennes'e iki bir mağlup olmuştu. Shakhtar Donetsk'in form durumuna baktığımızda arkada dört bir yenmiş, bir birlik skorla Lechia Gdansk'la, iki iki skorla Marsilya ile berabere kalıp Velez'e üç iki, Hradec'e ise iki sıfır mağlup olmuştu Shakhtar Donetsk. Marsilya ile Shakhtar Donetsk arasında olacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu bir buçuk üst. Saat yirmi iki Avrupa Ligi Roma Feyenoord maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Roma oynadığı en son karşılaşmada Feyenoord'la bir bir berabere kalmış, Inter'e dört iki mağlup olmuştu. Cagliari'yi dört sıfır, Salernitana'yı ve Al-Shabaab'ı iki birlik skorlarla mağlup etmişti. Feyenoord'un form durumuna baktığımızda Roma ile bir bir, Twente ile sıfır sıfır berabere kalmış. Sparta Rotterdam'ı ve A Z Alkmaar'ı iki sıfır, A Z Alkmaar'ı deplasmanda ise bir sıfırlık skorlarla mağlup etmişti Feyenoord. Roma ile Feyenoord arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu ev sıfır beş üst. yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni günlük iddaa sağlam taktikleri yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça